Zafer Partisi Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın 19 Ocak tarihinde İl Başkanları Çalıştayı'nda yapmış olduğu konuşmadan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın avukatları tarafından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmuş ve bu suç duyurusu doğrultusunda Ankara'da 20 Ocak tarihinde, yani dün akşam yemek yediği bir mekanda apar topar bir şekilde gözaltına alınmıştır. Genel Başkanımız İstanbul Emniyetine götürülerek geceyi uygun olmayan şartlarda geçirmiş ve avukatlarıyla bile görüşmesine izin verilmemiş, engellenmiştir. Bu süreç adaletin siyasete alet edilerek yeni bir Ergenekon süreci başlatıldığı açıkça görülmüştür. Ancak bilinmelidir ki bizler Gazi Mustafa Atatürk'ün izinden, Cumhuriyetimizin kazanımlarından ve özgür konuşmalarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Genel Başkanımızın sonuna kadar yanındayız. Bizler Osmaniye İl Başkanlığı olarak dimdik ayakta buradayız. Gün can cana olma günüdür. Gün beraber durma günüdür. Herkesi Zafer Partisi'ne bekliyorum. Herkesi burada nöbete bekliyorum. Sayın Genel Başkanımız tutuksuz yargılanana kadar, serbest bırakılana kadar biz dimdik ayakta buradayız. Kamuoyuna buradan sesleniyoruz.